Bunlar ülkemiz için iyi şeyler değil. Bakın, siyasi istikrar çok çok önemli. İnşallah bütün temennim ve arzum şudur ki Türkiye bir daha koalisyonlar dönemini yaşamaz.
İnşallah.
Çünkü koalisyon demek sıkıntı demek. Koalisyon demek birlik beraberlik olmuyor. Yani Türkiye bu konuda çok tecrübe yaşadı. Yani 80 öncesinde çeşitli koalisyon hükümetleriyle gitti, olmadı. Bir adım ileriye gitmedi. 80 sonrasında da yine ANAP sonrası bir koalisyon hükümetleri dönemi oldu. Ve bundan ülke olarak biz çok büyük zararlar gördük. İnşallah bundan sonra böyle bir süreç yaşamayız ve Türkiye siyasi istikrarıyla birlikte yola devam eder diye duruyor. Olmalı bence. Yani Rize bir defa bu 7 Haziran eşiğini çok iyi atlatması lazım. Rize kazandığı bir güç var, bir siyasi güç var. Bu gücü kaybetmemesi lazım. Bakın, ben birileri belki benim için şunu söyleyebilir. Ya Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı taraf mıdır?
Taraf oldu.
Hayır, ben Rize'nin tarafıyım. Buradaki taraf şudur. Rize'nin gücü, Rize'nin yaptırım gücü benim için her şeyden önemlidir. Eğer bunun adı taraf olmaksa evet ben tarafım. Bu manada taraf. Çünkü netice bu projeler kolay gelmedi ortaya.
Değil mi?
Bu projelerin yapılıp tamamlanması lazım. Bakın, eğer Rize siyasi istikrarını ve siyasi gücünü kaybederse bu projelerin hiçbir tanesi olmaz. Bunlar yani buradan bu tek başına iktidar giderse biz koalisyonlarla beraber bu projelerin hiçbir tanesini yapamayız ki. Bakın size bir örnek vereyim ve bunu buraya yazın.
Buyurun.
Şu anda şu Ovit yolu yapılıyor, Ovit tünelleri yapılıyor ve %70'i aşağı yukarı tamamlanmış oldu. Arta kalan bu ülke koalisyona gitsin, arta kalan %30 15 yılda bitmez.
İddia ediyorum diyorsunuz.
Bunu iddia ediyor. 15 yılda bitmez. Biz bunları yaşadık ya.
Karadeniz sahil yolu.
Ya biz bunları yaşadık ya. Koalisyon demek fakirlik demek. Koalisyon demek fukaralık demek. Koalisyon demek iş yapmamak demek. Zaten ben bugün bakıyorum, meydanlardaki söylemlere bakıyorum. Kimsenin iş yapmak gibi bir derdi yok. Tek dert var. AK Parti iktidarı buradan uzaklaşsın. Gerisi ne olacak? Tamam uzaklaşsın, uzaklaşsın, tamam.
Evet.
Gerisi ne olacak? Plan ne? Projen ne? Bol keseden Sayın Cumhurbaşkanımız dediği gibi ihaleye çıkmışlar.
Emekliye, asgari ücretliye.
Asgari ücrete, bilmem nere. Ya hazine daha mı dayanır ya? Kaynak üretmezden iş mi yapılır ya? Bak samimi söylüyorum, içim yanıyor. Yani bir koalisyon hükümetinde kazara bu projelerin hiçbir tanesi yapılmaz. Yapılmaz. Eğer siyasi istikrar devam ederse Rize için gündeme getireceğimiz bizim 2 mega projemiz daha var. Ama bunların daha siyasetten onayını almış değiliz. Yani bekliyoruz biz de bu seçimleri bir atlatalım.
Şimdi ben bakıyorum. Ve bu mesela bundan şeyi ayrı tutarım. Bak Cem Kazmaz'ı ayrı tutarım MHP adayını. Çünkü en azından bu seçim propaganda döneminde de iki defa odamızı ziyaret ettiler. Daha önceden de telefon açtılar. Abi de bu projeler başkanım biz sizi takdir ediyoruz.
Desteklediğini söylüyor, doğru.
Biz sizi takdir ediyoruz. Yani bu projelerin içerisinde bizler de var olmak istiyoruz. Yapacağımız bir şey var mı? En azından bunu soruyor, sorguluyor. Mesela çok açık söylüyorum. Bugün iktidara talip olan parti daha bizim ticaret odamızı ziyaret dahi etmiş değil.
Değil.
Nedeni ne? Yani bu kadar ben sebebi şu. Sebep hizmet etmek değil ki ya. Ya hizmet düşüncesi olan, hizmet ehli olan bir adam bu kadar proje hazırlanan bir ilde öncü rol oynayan bir ticaret sanayi odasına ziyaret etmez mi? Başkanım bu projelerin akıbeti nedir demez mi?
Ne emek verdiniz, ne sıkıntı yaşadınız diye sormaz mı?
Yok en azından yani bu seçimlerden sonra artık biz iktidara geliyoruz, birlikte neleri yapacağız diye demez mi? Biz hepimiz bu memleketin çocuklarıyız ya.
O da olmadı yani diyorsunuz.
Yok.
Hani talibi iktidar o...
Ben buradan açıktan söylüyorum. Ve bu saatten sonra gelse de kabul etmem zaten. Çünkü seçimlere 3 gün var.
Evet. Bugün çarşamba.
Böyle bir kentin vekaletini almaya talip olan kişilerin atlaması gereken bir yer midir ticaret ve sanayi odası?